Güzel ahlak sahibi olmak, doğru ahlak sahibi olmak Allah Subhanahu ve Teala'nın insana verdiği en büyük nimetlerden bir tanesi. Ve Ebu Derda radıyallahu anhu güzel ahlak sahibi olmak için ne yapardı? Allah Subhanahu ve Teala'ya dua ederdi. Bakın bir rivayette Ummu Derda Ebu Derda radıyallahu anhu hakkında şöyle demişti. Bâte Ebu Derda el-leylete yusalli feceale yebki ve yekulu Allahümme ahsente halqi fe ahsin huluki hatta asbah. Ummu Derda radıyallahu anha şöyle diyor. Bir defasında Ebu Derda radıyallahu anhu bütün gece namaz kıldı. Bâtel leylete yusalli. Bütün gece Ebu Derda radıyallahu anhu namaz kıldı. Feceale yebki ve namazında bütün gece ağladı radıyallahu anhu. Ve yekulu ve şöyle dua etti. Allahümme ahsente halqi fe ahsin huluki. Sabahlayıncaya kadar şu duayı söyledi. Allah'ım yaratılışımı güzel eyledin, ahlakımı da güzel eyle ya Rabbi diye Ebu Derda radıyallahu anhu sabaha kadar bu duayı söyledi. Allahümme ahsente halqi fe ahsin huluki. Allah'ım yaratılışımı güzel eyledin, ahlakımı da güzel eyle diye dua etti. Fekultu ya Ebu Derda, ben de dedim ki sabahladığımızda dedim ki ya Ebu Derda ma kâne duâuke mundu'l leylete illa fi husnil huluk. Ya Ebu Derda, sabaha kadar güzel ahlak sahibi olmak için yaptığın duadan başka bir dua yapmadın. Yani sabaha kadar güzel ahlak ile alakalı dua ettin. Yani bunu neden yaptın diye sorduğunda Ummu Derda Ebu Derda'ya sorduğunda Ebu Derda radıyallahu anhu şöyle cevap verdi. Ya Ummu Derda innel abdel muslime yuhsinu hulukahu hatta yudkhiluhu husnu hulukihil cenneh. Ey Ummu Derda, Müslüman kul ahlakını güzelleştirir ta ki ahlakı, güzel ahlakı onu cennete sokar. Ve yesu'u hulukuhu hatta yudkhiluhu su'u hulukihi'n nar. Ve kötü ahlak sahibi olur ta ki kötü ahlakı onu cehenneme götürür. Cehenneme sokar. Yani şunu demek istiyor. Ben güzel ahlak sahibi olmak için sabaha kadar dua ettim. Çünkü güzel ahlak öyle bir ibadet, öyle bir ameldir ki güzel ahlak sahibi olmak kişiyi cennete götürür. Güzel ahlak sahibi olmak cennete götüren amellerden bir tanesidir. Ve bundan dolayı ben güzel ahlak sahibi olmak için sabaha kadar dua ettim demek istiyor Ebu Derda radıyallahu anhu. Subhanallah, bahsettiğimiz kişi Ebu Derda radıyallahu anhu zaten güzel ahlak sahibi olan bir sahabe. El-alim, el-abid, el-zahid, ibadeti ile meşhur olan, zühdü ile meşhur olan, takvası ile meşhur olan bir sahabeden bahsediyoruz. Lakin buna rağmen güzel ahlak sahibi olmak için sabaha kadar Allah subhanehu ve teala'ya dua ediyor ve Allahümme ahsente halqi fe ahsin huluki diyor. Subhanallah, ya Rabbim benim yaratılışımı güzel eyledin, ahlakımı da güzel eyle diyor. Ummu Derda radıyallahu anha da kendisine sorduğunda Müslüman güzel ahlak sahibi olur ta ki güzel ahlakı onu cennete sokar ve bundan dolayı ben güzel ahlak sahibi olmak istiyorum. Cenneti hak etmek için güzel ahlak sahibi olmak istiyorum diye cevap veriyor Ummu Derda'ya radıyallahu anhaya. Subhanallah. Eğer ki bir sahabe Ebu Derda radıyallahu anhu gibi bir sahabe Allahümme ahsente halki fe ahsin huluki güzel ahlak sahibi olmak için böyle bir dua yaptıysa bizim bu duayı yapmamız evladır. Allah subhanehu ve teala'ya yönelip de Allah subhanehu ve teala'nın güzel ahlak sahibi olmak için ona dua etmemiz evladır. Devamında bakın Ebu Derda radıyallahu anhu şöyle demiştir. Ve innel abdel muslime le yughfaru lehu ve huve naim. Ve Müslüman kul bazen yattığı yerde günahları bağışlanır. Subhanallah. Yattığı yerde Müslüman kulun günahları bağışlanır. Tabi bunu duyan Ummu Derda radıyallahu anha şaşkın bir halde ve keyfe zâke ya Ebu Derda? Bu nasıl olur? Yani Müslüman yattığı yerde nasıl günahları bağışlanır? Yattığı yerde Allah subhanehu ve teala'nın mağfiretini nasıl hak eder diye sormuştur radıyallahu anha ve Ebu Derda radıyallahu anhu ona şöyle cevap vermiştir. يَقُومُ أَخُوهُ مِنَ اللَّيْلِ فَيَتَهَجَّدُ فَيَدْعُ اللّٰهَ فَيَسْتَجِيبُ لَهُ. O Müslüman kişinin kardeşi, yani gece yatan o Müslüman kişinin kardeşi ne yapar? Gece namaz için kalkar, namaz kılar ve namazında o Müslüman kardeşi için dua eder ve o Müslüman kardeşi yattığı yerde günahları bağışlanır. Yani Allah subhanehu ve teala onun dualarına icabet eder. O kardeşi orada namaz kılar iken kardeşi için yaptığı dualara Allah subhanehu ve teala icabet eder. Diğeri de yattığı yerde subhanallah böylelikle Allah subhanehu ve teala'nın mağfiretini hak eder. Allah subhanehu ve teala onun günahlarını bağışlar. Ve yed'u li abihi feyestecibu lehu. Ve babası için dua eder ve Allah subhanehu ve teala o evladın babası için yapmış olduğu duayı kabul eder ve babasının günahları bağışlanır demiştir Ebu Derda radıyallahu anhu. Yani kişi gece kalkar da kardeşi için, babası için, annesi için, Müslüman bir kardeşi için dua eder ise onlar yatıyor olsalar dahi subhanallah yattıkları yerde Allah subhanehu ve teala onların günahlarını bağışlar. Onlara mağfiret eder. Neden? Çünkü onlar için dua eden birileri vardır. Ve Allah subhanehu ve teala o dua eden kişinin dualarına icabet etmiştir. İcabet ettiği için onlar yattıkları yerde subhanallah o duanın bereketini veya o duanın hayrını görürler diyor Ebu Derda radıyallahu anhu. Subhanallah.
Dolayısıyla gece vaktinde, gece namazında yapılan duanın değeri, kıymeti Allah katında çok büyüktür. Müslüman bu hayırlı vakitte, gece vaktinde hem kendisi için hem de Müslüman kardeşleri için dua etmeli. Ve özellikle de Ebû Derda radıyallahu anh'un duasını hatırlamalı. Allahümme ahsente halki fe ahsin huluki. Allah'ım yaratılışımı güzel eyledin, Allah'ım ahlakımı da güzel eyle diye dua etmeli. Allah subhanehu ve teala bizleri muvaffak eylesin ve bizlere güzel ahlak nasip etsin. Bizlere ve bütün Müslümanlara güzel ahlak nasip etsin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra.